Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir videoyla izlerleyip videomuza geçmeden önce sizlere bir türi yapacağım. Emeğim lazım adam. Tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Demet Özdemir ve sevgilisi Oğuzhan Koç'un harika yeni görüntüsünü sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. hoşça kalın.